Merhaba, hoş geldiniz. Şimdi gözünüzde canlandırın, bir yanda at sırtında rüzgarla yarışan bozkır savaşçıları, diğer yanda ise altın tahtlarda oturan imparatorluk yöneten sultanlar. Peki bu nasıl oldu? İşte bugün Türklerin İslamiyet'le tanışmasıyla başlayan ve onları bir bozkır kavminden Cihan İmparatorluğu'na taşıyan o inanılmaz dönüşüm hikayesine hep birlikte bakacağız. Her şeyin başladığı bir yer var değil mi? İşte o yer Türkistan. Ünlü gezgin Şihabettin el-Ömeri'nin deyişiyle adeta dünyanın göz bebeği, yeryüzünün süsü, tam bir Türk yurdu. Bu muhteşem sözlerle gelin o uçsuz bucaksız topraklara, Orta Asya bozkırlarına doğru bir yolculuğa çıkalım. Peki bu büyük değişim rüzgarı esmeden önce hayat nasıldı acaba? Her şeyin temelini anlamak için gelin önce İslamiyet öncesi Türk kültürünün köklerine inelim. Bozkır kültürünü ayakta tutan iki dev vardı, at ve demir. Düşünsenize, at onların adeta kanatlarıydı. Onunla göç ettiler, onunla savaştılar, onunla yaşadılar. Demirse ellerindeki güçtü. Silahları ondan, aletleri ondan yapılıyordu. Yani hayatları bu iki temel üzerinde yükseliyordu. Ama sakın aklınıza tek tip, durağan bir kültür gelmesin, asla. Mesela Göktürk Kağanları otak dedikleri o muhteşem çadırlarda yaşarken onlardan sonra gelen Uygurlar ne yaptı? Şehirler kurdular, kerpiçten, ahşaptan saraylar yaptılar. Bakın bu bile aynı halkın içindeki o müthiş dinamizmi ve değişime ne kadar açık olduklarını gösteriyor. Peki bu kültürün temel taşları nelerdi? İnançlarının merkezinde tek bir yaratıcı vardı, Göktengri yani Gök Tanrı. Liderlerine o kadar saygı duyuyorlardı ki onlar için kurgan adını verdikleri devasa anıt mezarlar yapıyorlardı. Sanatlarına baktığınızda ise doğanın kendisini görürsünüz, aslan gücü, kurt özgürlüğü simgelerdi. Ve tabii ki sözleri. Dilden dile dolaşan Oğuz Kağan destanı ve tarihe kazıdıkları ilk yazılı metinler olan Orhun yazıtları. Ve sonra tarihin akışını tamamen değiştiren o an geldi. Kaderin bir cilvesiyle Türkler İslamiyet'le karşılaştı. İşte bu, onlar için her şeyin yeniden yazılacağı bir dönüm noktasıydı. Tabii bu öyle bir gecede olmadı. Neredeyse üç yüz yıllık bir süreç bu. yedi yüzlerin başında Emevilerde ilk temaslar açıkçası pek de dostane değildi. Ama asıl kırılma anı yedi yüz elli bir yılındaki Talas Savaşı oldu. Bu savaşta Türkler Çin'e karşı Abbasilerin yanında saf tuttu. İşte bu ittifak her şeyi değiştirdi. Emevilerin aksine çok daha kucaklayıcı olan Abbasiler döneminde Türkler kitleler halinde İslamiyet'i benimsemeye başladı. Peki ama bu geçişi bu kadar, diyelim ki doğal kılan neydi? Cevap aslında kendi inançlarında saklıydı. Çünkü Gök Tanrı inancıyla İslamiyet arasında inanılmaz benzerlikler vardı. İkisinde de tek tanrı inancı vardı. İkisinde de ölümden sonra hayat yani ahiret vardı. Hatta kurban kesme, temizlik gibi gelenekler bile benziyordu. Yani İslamiyet onlara tamamen yabancı, bambaşka bir şey gibi gelmedi.
İşte şimdi en can alıcı noktaya geliyoruz. Türkler İslam'ı seçtiklerinde tamam eskiyi unutalım demediler. Tam tersini yaptılar. Kendi köklü kültürleriyle İslam medeniyetini adeta bir potada erittiler ve ortaya yepyeni, çok daha zengin bir sentez çıkardılar. Mesela mimariye bakalım. Eskiden liderlerini kurgan denilen büyük toprak yığınların altına gömüyorlardı. İslamiyet'le birlikte bu atalara saygı geleneği yok olmadı, sadece şekil değiştirdi. Artık saygı duydukları büyükleri için bugün türbe dediğimiz o anıt mezarları yapmaya başladılar. Gelenek devam ediyor ama yeni bir kimlikle. Sanatta yaşanan ise adeta bir devrimdi. Daha önce her yerde gördüğümüz o güçlü hayvan figürleri İslam'daki tasvir yasayla birlikte yerini bambaşka bir şeye bıraktı. Geometrik desenler, çiçek motifleri ve tabii ki harflere ruh veren o muhteşem hat sanatı. Türk sanatçıların yaratıcılığı bu yeni alanda adeta patlama yaptı. Ve tabii ki bu dönemin en büyük icatlarından biri ribatlar. Yani bizim bildiğimiz adıyla kervansaraylar. Bunlar sadece birer otel değildi. Düşünün, hem kervanları koruyan birer kale, hem ticareti canlandıran birer merkez, hem de dinin ve bilimin öğretildiği birer okuldu. İpek yolunun can damarıydılar adeta. Edebiyatta ise tam anlamıyla bir rönesans yaşandı. Dede Korkut hikayeleri gibi eski destanlar yeni İslami motiflerle zenginleşerek yaşamaya devam etti. Ama bunun yanında iki tane dev eser ortaya çıktı. Biri Kutadgu Bilig, yani mutluluk veren bilgi. Devlet nasıl adil yönetilir, onun el kitabıydı. Diğeri ise Divanü Lügati't-Türk. Kaşgarlı Mahmud'un "Bakın bizim dilimiz ne kadar zengin ve güçlü" demek için yazdığı ilk kapsamlı Türkçe sözlük. Peki tüm bu kültürel birikim, bu yeni ve güçlü sentez siyasete nasıl yansıdı? Cevap aslında çok net. Bu yeni kimlikle yoğrulmuş, tarihe yön verecek yepyeni ve çok güçlü imparatorluklar doğdu. Ve sahneye üç büyük kurucu güç çıktı. İlk olarak Karahanlılar. Onlar ilk Müslüman Türk devleti oldular ve Türkçe'ye sahip çıktılar. Sonra Gazneliler, Sultan Mahmud önderliğinde İslam'ı Hindistan'a taşıdılar ve bilime kucak açtılar. Ve tabii ki Büyük Selçuklular, onlar da Bizans'ı dize getirip Anadolu'nun kapılarını Türklere sonsuza dek açtılar. İşte o kapının açıldığı tarih, bin yetmiş bir. Sultan Alparslan'ın Malazgirt Ovası'nda Bizans ordusunu yendiği, sadece bir savaşı değil, bir coğrafyanın kaderini değiştirdiği ve bugünkü Türkiye'nin temellerini attığı o unutulmaz tarih. Güzel, buraya kadar geldik. Peki, aradan neredeyse bin yıl geçmiş. Bütün bu anlattıklarımız tarihin tozlu sayfalarında mı kaldı sizce? Hiç de değil. O miras, tahmin ettiğinizden çok daha fazla, bugün hala bizimle birlikte yaşıyor.
Bakın, çok somut örnekler vereyim. İstanbul'daki Çamlıca Camii'nin minarelerin yüksekliği neden tam olarak yüz yedi nokta bir metre? Hiç düşündünüz mü? Bu bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'ne modern bir selam duruştur. Ya da sekiz yüz yıllık bir Selçuklu kervansarayının, Obrukanı'nın bugün restore edilip hala yolcuları ağırlayan bir otele dönüşmesi, misafirperverlik geleneği devam ediyor. Ve belki de en kişisel olanı, bin yıl önce benimsenen Yusuf ve Zeynep gibi isimler, bugün hala Türkiye'de doğan bebeklere en çok konulan isimler.
İşte bu da bizi şu muhteşem soruya getiriyor. Atalarımızın bin yıl önce verdiği o büyük kararlar, yaptığı o kültürel seçimler, bugün bizim kimliğimizi, binalarımızdan isimlerimize kadar nasıl şekillendirmeye devam ediyor? Tarihin derinliklerinden gelen bu yankılar, biz farkında olalım ya da olmayalım, her an bizimle birlikte yaşamaya devam ediyor.